Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye'nin kara harekatı öncesi RUSYA'DAN terör elebaşı Abdi Şahin'e yeni teklif. Suriye'deki Rus kuvvetlerinin komutanı General Alexander Çayko, Türkiye'nin kara harekatı öncesi terör örgütü YPG, SDG'nin sözde genel komutanı Ferhat Abdi Şahin'le görüştü. General Çayko, YPG, SDG'ye Moskova'nın teklifini iletti. Türkiye'nin Suriye kuzeyine yönelik kara harekatı öncesi hareketlilik devam ediyor. Daha önce Amerika Birleşik Devletleri Merkez Kuvvetler Komutanlığı Komutanı General Michael Kurilla ile görüşen terör elebaşı Ferhat Abdi Şahin, Mazlum Kobani, hafta sonu da Rus General Alexander Çayko ile görüştü. Lübnan merkezli Almayade'nin haberine göre, Haseke'yi ziyaret eden General Çayko, bölgede terör örgütü PKK'nın Suriye uzantısı YPG-SDG'nin elebaşı Ferhat Abdi Şahin'le görüşmede Moskova'nın teklifini iletti. Rejime devredin önerisi Almayade'nin kendi kaynaklarına dayandırdığı haberde, PKK, YPG'nin sınırda 30 kilometre geri çekilmesi ve o bölgelere Suriye askerlerinin yerleşmesini teklif etti. Rusya'nın önerisi reddedildi. Merkezi Londra'da bulunan Eşşerkul gazetesinin edindiği bilgiye göre ise, Rusya'nın Türkiye ile Suriye sınır bölgelerini rejim güçlerine teslim etme ve Türkiye sınırından 30 kilometre uzağa çekilme önerisi terör örgütü YPG tarafından reddedildi.